Beni anlayacaksın. Bir gün gelecek, sen de beni anlayacaksın. Başını öne eğip hıçkırarak ağlayacaksın. Sonsuzluğa göçtüğümde hasreti sen de tadacaksın. Geç olacak ama o gün beni anlayacaksın. Seni çok sevdiğimi elbet bir gün anlayacaksın. Gittiğim gün ardımdan ağıtlar yakacaksın. Benim sana yandığım gibi sen de yanacaksın. İşte sen beni o zaman anlayacaksın. Beni hatırladığın her anda canın yanacak. Geceler buz kesecek, gündüzler seni yakacak. Gözlerinden akan yaşlar hep içini acıtacak. İşte o zaman sevginin ne olduğunu anlayacaksın. Beni anladığın zaman belki çok özleyeceksin. Ellerini açıp Yaradan'dan yardım isteyeceksin. Her sabah gözlerini açtığında hep keşke diyeceksin. O gün sana olan sevgimin yüceliğini anlayacaksın. Pişmanlıklar içinde bir gün önüne düşecek başın. Yanında olmayacak kimseler, en yakın arkadaşların. Koskoca alemde yapayalnız kalacaksın. Tek başına kaldığın gün beni anlayacaksın. Kimsesizlikten, çaresizlikten gözlerinden yaşlar akacak, ağlayacaksın. Yaşamak ağır gelecek, kimin elinden tutup kime yalvaracaksın? Bağırsan da nefesin yetmeyecek, sesini kimseler duymayacak, susacaksın. Seni ne kadar çok sevdiğimi işte o zaman anlayacaksın.